Antik Yunan'da zamanı anlamanın iki farklı yolu vardı. Biri, hepimizin bildiği saatlerin tik taklarıyla akan, ölçülebilen zaman, Kronos. Ama bir de diğeri var, anın içinden sessizce beliriveren, hayatın akışını değiştiren o sihirli an. İşte onun adı Kairos. Kairos saniyelerle ölçülmez. Bir takvim yaprağında, bir ajandada bulamazsınız onu. O, hayatın normal seyrinde ilerlerken aniden karşınıza çıkan, işte bu an dedirten özel bir kapıdır. Bir kararın tüm geleceği değiştirdiği, bir sözün beklenmedik bir güç kazandığı, küçük bir adımın insanın kaderini bambaşka bir yola soktuğu o ince, saklı zaman dilimidir. Peki Kairos anını nasıl tanırız? Bazen derin bir sessizlikte gelir, bazen büyük bir cesaretin eşiğinde belirir. Bazen de uzun zamandır içinizde büyüttüğünüz bir his, bir duygu birdenbire şimdi diye fısıldar. İşte Kairos, insanın içsel sezgilerinin evrenin ritmiyle buluştuğu o büyülü andır. O an geldiğinde kalbiniz hızlanır ama bu bir korku değildir. Zihninizdeki tüm gürültü bir anda susar ama bu bir kararsızlık da değildir. Sanki önünüzde aniden bir yol açılır, her şey netleşir. Sanki evren bir süreliğine sizin için nefesini tutmuş, size bir fırsat sunuyordur. Çoğumuz hayatımız boyunca sayısız Kairos anını kaçırırız. Nasıl mı? Küçük tereddütlerle acaba doğru zaman mı diye düşünürken korkularımıza yenik düşerek. Oysa Kairos bize basit ama güçlü bir ders verir. Doğru an gelip kapıyı çaldığında o kapıyı açmak cesaret ister. Çünkü o anlar büyük gürültüler koparmadan hayatınızın yönünü sessizce değiştirme gücüne sahiptir. Düşününce Kairos her zaman devasa, destansı anlar olmak zorunda değil. Bazen bir vedadır, artık size hizmet etmeyen bir durumu geride bırakmaktır. Bazen bir başlangıçtır, uzun zamandır ertelediğiniz o ilk adımı atmaktır. Bazen sadece içten bir evet ya da kararlı bir hayır demektir. Ama ne olursa olsun her Kairos anının ortak bir özelliği vardır. İçinizde güçlü bir yankı bırakır. Bu an, tam bu an hissini iliklerinize kadar hissedersiniz. Ve insan o anı takip etme cesaretini gösterdiğinde ilginç bir şey olur. Zaman sanki genişler, her şey anlam kazanır, dünya adeta olması gerektiği gibi yerli yerine oturur. Hayatınız dağınık parçalardan anlamlı bir bütüne dönüşür. İşte bu yüzden Kairos, bize doğru zamanda atılan küçücük bir adımın yanlış zamanda atılan binlerce büyük adımdan çok daha güçlü ve değerli olduğunu hatırlatır. Ve bu farkındalık, insanın kendi yolunu açmasını sağlayan o sessiz mucizenin ta kendisidir. Hayatınızdaki Kairos anlarını fark etmeye ve onlara kulak vermeye ne dersiniz? Belki de bir sonraki mucize düşündüğünüzden çok daha yakındır. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.